İkinci bölümden de herkese merhabalar arkadaşlar. Son günlerin en güncel filmi, yani en güncel dizisi Squid Game ya da
Squid Game.
Tintenfischspiel.
Tintenfischspiel, ama en önemlisi
Kalamar oyunu.
Kalamar oyunu. Bir önceki bölümde de söylemiştim arkadaşlar. Şu dublajı lütfen değiştirin ya. Bir de bu dublaj da değil ha, Google Türkçesi yani. En popüler dizilerden bir tanesi. Hatta teki diyebiliriz. Şu günlerde her yerde bu diziden bahsediliyor. Ve bu dizinin tabii ki güzel olduğu kadar kötü yönleri de var. Hani şey var ya, eski Türkçe replik, güzel olduğunuz kadar küstahsınız da falan diye. Ya da ruhuma sahip olabilirsiniz, bedenime asla falan. Eski Türk filmlerine falan gittim. Dark dizisinden bu yana sizler için hazırladığım ikinci önemli dizi kendi kanalımda. İşte arkadaşlar Kalamar Oyunları dediğimiz dizi. Bu dizi çok güzel bir dizi olmasına rağmen bir önceki bölümde de belki beni seyretmişsinizdir. İnanılmaz mantık hataları da var dizide. Yani gerçekten de mükemmel hazırlan, belki de bu kadar böyle önemli bir başarıyı da düşünmüyorlardı. Çünkü zaten ilk bölümde de söylediğim gibi şeyler vardı. Yani çok büyük mantık hataları diyorum, benzerlikler vardı. İşte La Casa de Papel'den tutun, kendimi niye gösterdiysem az öncekine koltukla var ya sanki bütünleştim, yani renkle beraber bütünleştim. Bir de kırmızı şey olsaydı, pantolon olsaydı tam böyle, bir de maskem olsaydı var ya, böyle şekilli mekilli var ya, programda harbiden öyle şekilli olurdu yani. Şimdi inanılmaz bir organizasyon var. Gerçekten çok güzel hazırlanmış, ada yapmışlar vesaire yapmışlar. Ama bu organizasyona, şimdi mantık hatalarını belirli bir sıraya göre yapmayacağım arkadaşlar, aklıma geldikçe söyleyeceğim. Mesela böyle bir organizasyona bir polis nasıl sızıyor? Olabilir yani, sızabilir yani, sonuçta filmdir vesairedir ama en azından hani sızma şekli biraz daha böyle mantıklı görünseydi bu kadar dünya çapında ses getirecek bir dizide, düşünün gece karanlığında bir de üstelik farlar açık, araba takip ediyor öndeki işte şeyi, neydi onun adı, büyük aracı ya da büyük araç demeyelim de işte o oyuncuları götürdükleri aracı takip ediyor. Yani o kadar ıssız yerlerden falan geçiyorlar ama arkadaki ışıkları yanıp takip eden aracı hiçbir şekilde görmüyorlar. Neyse hadi o kadar geldi yani diyelim. Olması ihtimali çok düşük yani, ben hani kendim arabayla giderken bile devamlı benim peşimden gelen bir arabayı fark edebiliyorum otobanda bile yani.
Neyse, adam arabanın altına giriyor, kimse görmüyor. Arabanın altından içine çıkıyor, giriyor, kimse görmüyor. Ne bileyim içeride sürücüyle hem de bayağı bir görüyorsunuz yani arabanın içerisindeki boğuşmanın hareketinden dolayı araba sallanıyor. Hiç kimse fark etmiyor, hiç kimsenin ruhu bile duymuyor. Sonra araçta adamı öldürüyor, cesedi çıkarıyor, dışarı atıyor. Ondan sonra organizasyonun içine o kadar olaydan sonra sızıyor. Kimse farkında değil. O kadar önemli böyle bir organizasyon yapmışlar ama bunları gözden kaçırabiliyorlar yani. Gerçekten çok ilginçti. Aynı zamanda arkadaşlar şey içerisinde, bu alan içerisinde, ada içerisinde rahat bir şekilde, tamam bu maskeden vesaireden dolayı rahat geziyor ama mesela telefonun şarjı asla bitmiyor. Video çekiyor, fotoğraf çekiyor vesaire. Kaç gün kaldı? Yani en az 3-4 gün kaldı yani. Fakat şarj bitmedi. Ben var ya şu anda kaydı bile ek yedek şarjla beraber yapıyorum bu telefonlar falan yani sonuçta kaç saat şarjı dayanabiliyor falan diye. Neyse yani mesela yarışmacıların yüzleri belli. Ondan sonra tekrar böyle döndüklerinde barkod kontrolü yapılıyor. Ama çalışanlar için herhangi bir kontrol söz konusu değil. Yani gizlice yarışmacı sızabilir diye düşünüyorlar ama çalışan sızamaz. O yüzden gerçekten rahatlar yani, öyle düşünebiliriz. Ardından arkadaşlar bu grup içerisinde bir de yani sanki para kazanmaları yetmiyormuş gibi bir de organ mafya, yani organ kaçakçılığı yapan bir insanlar topluluğu da var. Bunlar da arkadaşlar orada oyunlar öldükten sonraki oyuncuların işte şeylerini, böbreklerini, bakıyorum hani benimki de alınmış mı falan vardı diye. Tam çok kötü espriydi. Böbreklerini, işte gözlerini vesairelerini alıp organ mafyası olarak satıyorlar. Yani hani ne ara orada bir araya geldiler? Bunlar hep orada mı duruyorlar? Çünkü ben bununla ilgili bir tane daha detay yakalamıştım. Belki bir sonraki programda açıklarım diye düşünüyordum ama hemen sözü lafı gelmişken açıklayayım aslında. Bir mantık var galiba. Hani ilk başta bir oyun oynuyor da adam oyun teklif ediyor da her kaybettiği oyuna karşı tokat yiyor ya. Orada dikkatinizi çektim bilmiyorum, bir mavi bir de kırmızı kart vardı. Neyi seçtiyse oyuncular o adaya o şekilde gelindi. Yani bir grup maviyi seçtiği için oyuncu olarak çağrıldı. Diğer grup ise asker ya da bunun benzer neydi onun adı? Savaşçı olarak çağrılmış oldular. Bu arada bu kırmızıyı seçenler hangi ara organizasyon oldular, organize oldular da işte organ kaçakçılığına vesaireye başladılar. Orası gerçekten muamma. Yani gerçekten hani aslında çok mantık hatası olan bir bölüm yani. Siz oyun içerisinde neden bir bölüm eklediniz? Onu da tam olarak anlamadık yani. Hani adamların asıl amaçları neydi? Dediğim gibi pek pek anlayamadım yani. Şimdi çünkü arkadaşlar yani sonuçta çok önemli bir organizasyon. Hani adam her tarafı kamerayla izleyebiliyor. Her tarafı izliyorlar. Tamam, kamerada mesela geri alım çekimleri yapılıyor yani. Kamerayı çekenlerde de kendi tanıdıkları vesaire var. Ama orayı yöneten kişinin hiç mi denk gelmedi, hiç mi dikkatini çekmedi? Bir de bu yarışma ilk defa yapılmıyor ki. Yıllardır yapıldığında zaten polisin yaptığı araştırmadan görebiliyoruz yani.
Mesela bu son sahnede kavga ediyorlar arkadaşlar. Burada Ji-hoon mesela işte dalaktan bıçaklanıyor, elinin ortasından bıçaklanıyor bilmem ne falan. Hani hatta bıçağın bir tanesi buradan giriyor, oradan çıkıyor vesaire. Ama arkadaşlar Sang-woo yani Ji-hoon'un rakibi olan çocuklukta arkadaşı arkadaşlar bacağından ısırıldığı için ayağa kalkamıyor. <laughs> Yani hangisi daha önemli yara ben tam o kısmı anlayamadım yani, biraz mantık hatası yani. Bu dizide kötü karakterler de var işte, bunlardan birisi o şurasında dövme olan karakter. Bir de onunla beraber ilk başta yakınlaşan ama sonra yine düşman olan bir kadın karakter var. Bunların hepsi para için bakın canlarını veriyorlar değil mi? Canlarını. Ama bu sondan bir önceki oyunda Sırat Köprüsü gibi olan yani cam köprüdeki sahnede bu kötü kadın rolündeki kadın kötü adam rolündeki adama sarılarak beraber ölümü tercih ediyor. Ya niye ölümü tercih ediyorsun? Onu madem tuttun işte düşürmeye çalış, birinden biri düşecek yani. Onu da illa ne yaptı? Peşinden götürdü. Üstelik de o kadar paraya ihtiyaçları olduğu halde yani sonu biraz kabul etmiş oldu. Madem ölmeyi kabul ettin, geri hiç gelmeyebilirdin. Hadi geldin, bu kadar zahmet çekmezdin yani. Yine aslında böyle mantık hatası mı diyelim ya da işte bana öyle geldi yani biraz. Adam ne kadar para kazanıyor? Adam var ya milyarlarca para kazanıyor. Won kazanıyor. Sonra bir yıl boyunca bu paraya hiç dokunmuyor. Ya tamam hadi diyelim ki dokunmadı. Onu biraz mantık olarak şöyle açıkladılar. Banka merak etti niye bu parayı faize yatırmıyorsun falan diye. Yani bununla ilgili tabii ki biz şey detayı aramıyoruz. Yani maliyeciler gelecek bilmem ne falan. Ben internette okudum, birkaç kişi öyle yorum yapmış ama yani o kadar parayı kazanmak için elinden geleni yap ama bir yıl boyunca hiç parayla içli dışlı olma. Bir tek çektiği o 10.000 won'a da 75 lira falan yani. Bir başka mantık hatası da dizinin önemli karakterlerinden birisi. Gerçi ne yaptığını tam olarak anlayamadığımız, yani tamam anladık. Sonuçta kardeşini arıyor polis memuru. Ama arkadaşlar bu polis memurunun kardeşi daha sonra yaptığı araştırmalardan neyi gördük, neyi öğrendik? 2015 yılında bu yarışmanın birincisi olmuş. Milyarlarca para kazanmışsın ama 2021 yılına kadar küçücük bir odada kalıyor. Hatırlarsanız abisi geldi arıyor falan, bulamıyor ya onu. O kadar parayı ne yaptın? Ve sonra niye yarışmaya müdür olarak tekrar geri döndün? Yani hani madem müdür olarak döndün, bir haftalığına yalan söyle bilmem ne falan de, yani ben gelemeyeceğim falan de. Nasıl bir organizasyon içerisinde kaldın o kadar para kazandıktan sonra? O bir diğer mantık hatası. Az önceki iki karakterin, hani iki kötü karakterin ölümünün olduğu yarışmadan, yani sondan bir önceki yarışmada Sırat Köprüsü bir köprü var ve burada camlar var. Bir tanesi kırılan, bir tanesi de kırılmaz cam.
Sonlara doğru, yani yarışmanın en heyecan kazandığı bölümlerden birinde oradakilerden biri cam ustası olduğunu iddia ediyor. Ve camların arasındaki farkı fark edebilmek için bir nesneye ihtiyaç duyuyor. Sonra Jhoony ona o yaşlı adamdan aşırdığı şeyi, misketi veriyor. O da ne yapıyor? Misketi camın üzerine fırlatıyor. Sonra diyor ki ikisi arasındaki sesi fark edebilmem için bir tane daha nesneye ihtiyacım var. Be adam onu orada camın üzerine atacağına o anda üzerinde durduğun camda bir dene, sesi bir duy. Sonra da öbür cama ya da attığın camda o ses gelmiyorsa ha bu o değil de. Değil mi? Bu böyle bunu yapabilirdi ama onun yerine aldığı gibi hemen şey diyebilirsiniz, ya adam cam ustası ama o kadar zeki falan değil diye. Olabilir yani, onu da kabul edelim. Aklıma yatmayan sorulardan bir tanesi, yani bana çok da mantıklı gelmeyen olaylardan bir tanesi de dizinin birinci bölümünde hani ilk oyun yapıldı ya, kırmızı ışık yeşil ışık diye. Bu oyunda fark ettik ki bir sonraki oyunların bölümlerinde ölmeye devam edecekler. Böyle bir şeyin olduğunu bildiğimiz halde, yani sonuçta bir kişi bu yarışmayı kazanacak diye söylenmesine rağmen hala böyle var ya, beraber kurtulabileceklerine bir inançları hiç sarsılmadı dizi boyunca. Yani hani oyunların formatı gereği mutlaka birileri ölecek de dedik, daha zaten açlık oyunlarına benzetilmişti. Bir karakter kalacaktı, yani bir kişi o parayı alacaktı zaten söyleniyordu benim de az önce söylediğim gibi. Ama buna rağmen birbirlerini sonuna kadar korumaya çalıştılar. Yapılacak bir şey yok. O yarışmaya katılmışsın artık, mecburen birbirini öldüreceksin. Böyle bir formatı var filmin ve oyunun, dizinin. Neyse işte. Bölümler içerisinde VIP'ler için özel bir oyun daha düzenlendi. Hani geceleyin ışıkları yaktılar. Sonra dediler ki öldürün birbirinizi falan diye. Ya VIP'ler o kadar para ödüyorlar. Bu oyunları izleyip oyunun sonunda üzerine de biliyorsunuz iddiaya giriyorlar. Kim ölecek, kim kalacak vesaire diye. Bundan zevk alıyorlar. Şimdi neden böyle bir özel oyun tercih edildi? Ki yani burada oyunun mantığında biliyorsunuz şu vardı. Eğer oyuncuların hepsi biz oyunu bırakmak istiyoruz dediklerinde rahat bir şekilde bırakabiliyorlardı. Ama bu kural burada geçerli olmadı. Artık bu kuralı bırakın, bir de hepsine arkadaşlar silahlar verildi. Yani silah dediğim bazen de bıçak vardı, bazen de bir şeyler falan vardı. Birbirlerini öldürmelerine izin verdiler. Neden böyle bir şey yaptılar orasını ben tam anlamadım. 7. bölüme gelindiğinde polis memurumuz garson olarak VIP'lerin arasındaydı.
VIP'lerden bir tanesi zaten oyunu kaybetmişti. Fakat Jhoony'u biraz arkadaşlar biliyorsunuz rahatsız etti. Yani onunla birlikte olmak istedi vesaire. Fakat daha sonra odaya geçtiklerinde Jhoony arkadaşlar onu sonuçta öldürmedi aslında. Çünkü daha sonra iki sahnede ölmediğini anladık. Fakat ondan sonraki sahnelerde bir daha o adam rol oynamadı. Neden? Ve diğerleri neden fark etmediler onun yokluğunu? Mantık hatası gibi görünen ama aslında belki de biraz da mantık hatası olmayan bir kısma geldik. O da neydi? Bu yarışma içerisinde az önce de bahsettiğim gibi yarışmacılar ortak bir karar alarak yarışmayı durdurabiliyorlardı. Her ne kadar ölümler şimdiye kadar olmuşsa da. Böyle bir anda böyle bir şeye ihtiyacını hissettiler zaten. Ve daha sonradan oyunun kurucusu, bütün bu her şeyin başında olduğunu öğrendiğimiz yaşlı karakter aslında oyunun devam etmemesi konusunda en son karar verecek olan kişiydi ve o da hayıra bastı. Mantık olarak aslında oyunları organize eden birinin oyunu durdurmasının sebebi ne olabilirdi? Ya keşke o basmasaydı falan diye, yani bu bence mantık hatasıydı falan diyenler vesaire olabilirler. Ama arkadaşlar oyunun, yani daha doğrusu dizinin genel mantığını, yani mantığını değil de felsefesini anlarsak arkadaşlar ne dedi? Yaşlı adam en sonunda oyunların hepsini tanıdığını söyledi. Ve bu oyunlarda arkadaşlar sadece ve sadece gerçekten bu oyunu isteyenlerle oynamak istediğini söyledi. Yani diğer korkarak oynayanların ona artık zevk vermediğini, bu yüzden böyle bir karar aldığını söyledi. Yani burada arkadaşlar aslında mantıksızlık aramamıza galiba gerek yok. Dizideki bir mantık hatası en başta belki mantık hatası olarak görülmese de gittikçe ilerleyen bölümlerde aslında mantık hatası olduğunu gösteriyor. Ben de tabii ki dizi izlerken o mantık hatasına ben de dahil oldum. Ya da o algıda seçiciliği ben de yapamadım. 456 tane oyuncu geniş bir ranzaların olduğu bir odaya yerleştiriliyor, salona yerleştiriliyor ve ardından her ölümler olduktan sonra bilerek ranzaları eksiltiyorlar. Ve her eksilttikleri ranzadan sonra duvarların arkasında sonraki oyunlar ya da bütün oynanacak olan oyunların resimleri var. Hadi birinci oyunda fark etmedik, biz de fark etmedik. Hadi ikinci oyunda biz de fark etmedik. Ama üçüncü oyun ve hani birbirlerini öldürdükleri geceden sonra arkadaşlar odadaki yatakların sayısı bir hayli azaldı. Ve arkadan aslında sonradan izlerseniz diziyi oyunların resimleri var. Yani bu mantık hatası değil, onların mantık hatasızlığı değil mi? Biz ya da bizim mantık hatasızlığımız ya da mantık hatamız mı yani? Ya da hiçbirimiz fark etmedi, onlar fark etmiş ya da biz fark etmişiz.
Bunu da arkadaşlar bu şu anda size aktaracağım olayı ben internetten buldum ama sonra bana da bu mantıksız geldi. Yani mantıksız olarak açıkladıkları bir şey. Bana böyle bir mantıksız gibi geldi. Hatırlarsanız Jhoony bu oyuna katılmadan önce bir adamla karşılaşıyor metroda ve bir oyun teklif ediliyor. Oyunun karşılığında para kazanacağını, kaybettiği takdirde de tokat yiyeceğini söyleniyor. Ve burada bir renk seçmesi söyleniyor ve maviyi seçiyor. Benim de bir önceki videoda maviye benzer bir şey var. Turkuaz bir kıyafetim vardı. Maviyi seçtiği için sonradan yarışmaya yarışmacı olarak katılıyor. Acaba kırmızı kartı seçseydi, şu anda olduğu gibi, o zaman acaba bekçi olarak mı gidecekti? Ama gitseydi de diyorlar ki bu şekilde mi gidecekti? Ama o şekilde gitseydi o zaman o kadar parayı kazanamayacaktı. Çünkü asıl oyunda yer aldığın takdirde parayı kazanıyorsun. O yüzden birçok sitede mantık hatası olarak gösterilen bu kısım bence mantık hatası değil, akıllı bir seçim gibi oldu. Yani oluyor değil mi? Mantık hatası olarak nitelendireceğimiz bir diğer kısım ise tarayıcılarla gelen yarışmacıların taranması, öldükleri takdirde de işte kulak arkalarından taranması ama bununla ilgili herhangi bir şekilde üzerlerine bir çip vesaire yerleştirdiği bir sahne hiç görmedik. Hatta hatırlarsanız ilk bölümde bu oyuncular toplandığında bu çipi ne zaman yerleştirdiler? Çünkü önce arabaya alıyorlar, uyutuluyorlar, sonra gemiye bindirip gemide de taranıyorlar. Yani çip tarama makinesiyle, QR kodla falan taranıyorlar. Ne ara yerleştirdiler? Bize onunla ilgili hiçbir bilgi göstermediler. Az önce hani çiplerle ilgili bölümden bahsettim ya. Aynı şey bu sefer koruyucular içerisinde, yani asker mi desek, koruyucu mu desek onlar için de geçerli. Onlar da ne yapıyorlar? Mesela maskelerini taktıklarında yüz tarama sistemiyle kim oldukları anlaşılıyor. Ama maskeliler bu diye böyle geçiyor şey, ışıklar. İşte o 29 numara diyor, o 28 numara diyor. Ya biz şu anda bu akıllı telefonları kullanırken bile <laughs> yani açıyı doğru bulamazsak arkadaşlar yüzümüzü tanımıyor. Ya da gözlüğü takarsan mesela bu yüz tanıma sistemi var, yüzümü tanımıyor. O maskenin içinde adamlar nasıl tanındı? Belki az önce bahsetmişimdir ama polis memuru bu adaya geldiğinde cep telefonuyla beraber geldi ve neredeyse 3-4 gün boyunca falan kaldı. Hatta 8 bölüm bize göre yani. Bu şeyde kaldı, adada kaldı. Fakat arkadaşlar cep telefonunun şarjı hiç bitmedi. Yani USB girişleri falan öyle bir yerlerde görmedik. Yani cep telefonu şey yapması ihtimali de yoktu. Şarj etme ihtimali de yoktu. Yani şu telefon arkadaşlar bir gün boyunca video seyretmemden falan 3-4 saat anca dayanırken o telefon üstelik de o kadar video çekimleri yaptı, resim çekimleri vesaire yaptı. Nasıl oldu da aküsü bitmedi? Gerçekten mantık hatası vardı yani orada da. <laughs> Diziyi izlediğimizde 456 tane oyuncu seçiyorlar. Mesela 2021 yılı için 456 tane oyuncu seçilmiş. Problem yok, seçilebilir. Bu oyuncular ölmüş. Yani çoğu öldüler. Gene sıkıntı yok diyelim. Fakat bu yarışma ilk defa 2021 yılında yapılmıyor ki. Polis memurunun yaptığı araştırmalarda gördünüz yani yıllarca bu yarışma her sene yapılmış ve her sene 456 kişi civarı bir katılım olmuş. 456'yı bırakın, 100 kişi bile katılsaydı zaten hep aynı çevreden toplandı. Yani koskoca şehirde her sene özellikle belirli bir zaman içerisinde bu kadar insanın kayboluşu hiç mi dikkat çekmedi? Peki polis memuru John Hu, değil mi? Öyle söyleniyor galiba. John Hu ile ilgili şunu fark ettiniz mi? Böyle bir organizasyonda nasıl oldu da 3-4 gün boyunca tanınmadan kaldı? Diyeceksiniz ki maskeydi vesaireydi. Fakat odasına girdiğinde maskeyi çıkarıyor. Yemek yediğinde vesaire maskeyi çıkarıyor. Ve çıkardığı anda da zaten kameralarla yüzü net bir şekilde görülüyor. O kamera sistemini takip eden insanlar ya bu yabancıdır falan deyip de onu fark etmiyorlar mı? Hadi sesi biraz o şeyi maskeyi taktıktan sonra biraz değiştirdiğini vesaireyi varsayalım. Ta ki ne zamana kadar biraz şüphe uyandırdı? İşte olayları hatırlayamadı ya, yani bilmediği için sorulan şeyi orada biraz şüphe çekildi ama onun haricinde pek şüphelenen olmadı. Mantık hatalarıyla dolu ama her ne hikmetse diziyi izlerken o kadar böyle takılmadığımız bölümleri ben de arkadaşlar basından bulduğum kadarıyla ben de sonradan fark ettim çünkü çoğunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım spoiler <laughs> vererek sizleri mutlu etmemişimdir. Yok, mutlu etmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Daha birkaç bölüm daha bu diziyle ilgili aktarımlarım olacak. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Bay bay.